Kadın doğumda iki ameliyat tekniği vardır. Biri yüzyıllardır var olan açık cerrahi, bir diğeri ise son yirmi yıldır özellikle tüm dünyada ve Türkiye'de ön plana çıkan laparoskopik cerrahi. Peki biz laparoskopik cerrahi ile neleri tedavi edebiliyoruz? Miyomları tedavi edebiliyoruz, çikolata kistlerini tedavi edebiliyoruz, dermoid kistleri tedavi edebiliyoruz. Rahimin alınması gerekiyorsa alabiliyoruz. Rahim kanseri için rahimin alınması gerekiyor ve lenf bezelerinin alınması gerekiyorsa yine hepsini laparoskopik olarak gerçekleştirebiliyoruz. Peki laparoskopinin avantajı nedir? Birçok hastanın kafasında çünkü sanki kapalı cerrahi tamamıyla temizlenmiyormuş gibi bir e, ön yargı oluşmakta. Tam tersi laparoskopik cerrahi büyütmeyle bir cerrahi yapıldığı için e, küçük karın deliklerinden yapılan bir cerrahi olarak hastaların hayat konforunu düzeltmekte ve daha detaylı incelemeyi sağlamakta, hastaların iyileşme süresini, eve geri dönüş sürelerini ve e, çektikleri ameliyat sonraki sıkıntılı dönemi en kısa seviyeye sürmekte. Birçok laparoskopik cerrahi sonrası hastamız bir gün hastanede kalmakta, yirmi dört saat sonra evinde normal hayatına devam etmekte.